Öncelikle bildiğiniz gibi her gün maalesef Türkiye'de onlarca kadın öldürülüyor, tecavüze uğruyor ve tacize uğruyor. Hükümet ve hükümetten destek alan işverenler, eril zihniyet maalesef ki kadına yönelik şiddeti destekleyen, kendi cezasızlık politikalarıyla İstanbul Sözleşmesi'nin feshi gibi e, uygulamalarla daha da fazla e, artmasına sebep oluyor. E, çok yakın bir zamanda, daha dün bizler biliyoruz ki e, işverenin de aslında asıl amacı kadını kamusal alandan ve iş yerlerinden uzaklaştırmak. E, buna yönelik P T T'de çalışan, güvencesiz olarak çalıştırılan emekçiler e, işverenin kendilerine uyguladığı baskı ve e, tehditleri dün e, bir ses kaydıyla Twitter'dan yayınladılar. Bizler de Haber-Sen olarak, Haber-Sen Kadın Meclisi olarak P T T'deki, P T T'de emek veren, hizmet üreten kadın emekçilerin yanında olduğumuzu, e, kadına yönelik şiddetin her alanda son bulması gerektiğini ve onlarla dayanışma içerisinde olduğumuzu e, buradan bir kez daha ifade ederek e, basın açıklamasına geçmek istiyoruz. E, basına ve kamuoyuna kadına yönelik şiddet Türkiye'de en can alıcı sorunlardan biri olmaya devam ediyor. İstanbul Sözleşmesi'nin feshi, kadına yönelik işlenen suçlarda uygulanan cezasızlık politikaları, iktidarın söylemleri kadınların yaşamlarını giderek daha da daraltıyor. Kadınların sosyal hayatta uğradığı şiddet, çalışma yaşamında da mobbing, ayrımcılık ve tehdit olarak kendini gösteriyor. Neoliberal politikalar ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle beraber kadınlara annelik ve bakım emeği rolleri yüklenerek çalışma yaşamında güvencesiz ve esnek çalışma modelleri dayatılıyor. Eşit olmayan şartlarda, zor koşullarda güvencesiz ve esnek çalışma biçimleriyle kuşatılan kadın emekçilerin korunması ve güçlendirilmesi için İ L O yüz doksan sayılı sözleşmesinin Türkiye tarafından imzalanması gerekliliği de bir kez daha ortaya çıkıyor. Son olarak P T T'de güvencesiz çalıştırılan kadın emekçilerin firma yetkilisi Yavuz Çakır denilen şahıs tarafından baskı, tehdit ve hakaretlere uğradığını öğrenmekteyiz. P T T S'nin sosyal medyadan yayınladığı ses kaydına göre Yavuz Çakır denilen şahıs, P T T emekçisini sendikalı olduğu ve sosyal medya kullandığı gerekçesiyle yumruklama ve nefesini kesmekle tehdit etmiştir. Emekçilerin ve kadınların kendilerini korumaya yönelik en ufak bir duruşa bile tahammülü olmayan bu ve benzeri zihniyetlerin kurumları ve iş yerlerini sendikasızlaştırarak hukuksuzluklarını sürdürmek istedikleri açıktır. Oysa işçilerin, emekçilerin, kadınların sendikalı olması ve sendikal mücadele yürütmesi anayasal bir haktır. Sendikalı olmak değil, bunu tehditle, hakaretle, baskı ve mobbingle engellemeye çalışmak suçtur ve cezalandırılması gerekmektedir.
P T T Genel Müdürlüğü üzerine düşeni yapmalı, bünyesinde çalışan emekçileri korumalıdır. Tehdit ve hakaretlerde bulunan Yavuz Çakır hakkında derhal gerekli işlem yapılmalıdır. Bizler yıllardır emek ve demokrasi mücadelesi veren, kadın mücadelesini yürüten Haber-Sen olarak P T T-Sen üyesi arkadaşımızla dayanışma içinde bulunduğumuzu ve konunun takipçisi olacağımızı ifade etmek istiyoruz. Arkadaşımıza yapılan bu çirkin tehdit ve saldırıları şiddetle kınıyoruz. Haber-Sen Kadın Meclisi olarak eşit işe eşit ücret için, kadınların hak ve özgürlükleri için, kadrolu, güvenceli ve insanca çalışma koşulları için mücadelemizi sürdüreceğiz. Yaşasın kadın dayanışması.